Kul yahu ya ya meliku Hak yahu ya ya samet
Şurada iki kişilik yer var.
Muhammedun Resulullah.
Bahane önemli olan sizlerle bir araya gelip haşır neşir olmak. Sizlerin samimiyetine güveniyorum, inanıyorum. Yapmış olduğumuz yemek organizasyonunda ufak tefek arızalar, aksamalar olduysa sizlerden özür dilerim. İstem dışında olmuştur. Bundan sonra Allah izin verirse bu gibi sosyal etkinliklerimiz yine aralıksız devam edecektir. Sizlerin herhangi bir talepleri olduğunda belediyeden aksayan veyahut da bize ulaşılmama gibi bir lüksümüz yok. Her an yedi yirmi dört benim bir telefonum var, hala bir telefonum var. Belediye, belediyeden çözemediğiniz işler olduğunda direkt beni arayabilirsiniz. Bazen ufak tefek aksaklıklar oluyor. Ve geldiğimiz noktada buraya teşrif eden dışarıdan, içeriden, mahallelerimizden, baylardan, bayanlardan, sevgili çocuklardan hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Allah daha güzel günlerde, daha iyi günlerde, daha iyi bir ortamlarda buluşmak dileğiyle sevgi, saygı, hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Kıymetli başkanımıza teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı geceler diliyoruz. Şimdi gecenin sürprizi semazen gösterimiz var. Coşkulu bir alkışla huzurunuza davet ediyoruz.